Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şu parayı toplayacağız. Bende çok az var, çok az. Ama arkadaşlar benim aklımda bir şey var. Belki arkadaşlar şu an bildiğini biliyorsunuz zaten. Şunu alabiliyorum ama ben almıyorum. <laughs> Neden diye sorarsanız. Şimdi arkadaşlar ben ee, bu paketi alacağım. Bu paketi. Bu, şimdi bunu ikisini bir anda ikisini aynı anda deneyemediğimiz için uyuyacak mı bilmiyorum. Eğer uyursa alacağım. Ama bu paketi alacağım kesin, çok tatlı. Böyle. <laughs> Neyse şimdi biz toplamaya geçelim. Şimdi ben neyle mi toplayacağım? Arkadaşlar yani benim daha çok toplarken zaten yani bunu e, arkadaşlar bu arada benim şu da bitti ya. <laughs> Diyeceksin ki ne, ne, nasıl bu kadar hızlı yaptım bilmiyorum. Her gün arkadaşlar yani güncelleme geldiğinden, hatta ilk zaman geldiğinden gör, benim videomu izlemediyseniz güncellemeyi incelediğim videomu izlemezseniz hiçbir şey anlamazsınız. Çünkü onun hakkında konuşuyorum. Arkadaşlar yani orada zaten güncelleme yeni gelmiş ve ben o günden beri şey yapıyorum yani girip burada şey yapıyorum. Ee, ve başka günler neden video çekmediğimi açıklayayım arkadaşlar. Evde değildim. Ben sen, sen, yani bilgisayardan video çektiğim için video çekemiyordum. Neyse. Şimdi ben bunu oynayacağım çünkü ben bu oyunu seviyorum. Ama bazen çok sinir bozucu olabiliyor. Oynayalım o zaman. <laughs> Arkadaşlar bu arada acaba şey... Bu arada e, fark ettiniz mi bilmiyorum ama hep Waltz önde. Yani hatırlıyorum böyle on falanken ilk biz on birdik. Diğerleri ondu hatırlıyorum. Şu an arkadaşlar diğerleri yirmi iki, biz yirmi üçüz. Yani bence Waltz kazanacak. Benim e, Flame kazanacak tahminim nereden geldiğinden hiçbir fikrim yok. Ama Volt kazanacağını düşünüyorum. Tuttuğum için değil, şu an önden, önde gittiği için. Of ya, beni niye böyle başlatıyorsunuz? Allah Allah. Arkadaşlar bu arada şu hani bomba var ya, insanlar ara sıra yürürken gıcıklık olsun diye patlatıyorlar ya. Aslında onda sadece geriye gidiyorsunuz, ölmüyorsunuz. Evet birkaç kere oynayınca ama bazen aşağı düşüyorsunuz. Ne alaka bilmiyorum. Öyle bir an içimden söyleyesim geldi.
Herkes o taraftan gitsin. Ben bu taraftan gideceğim. <laughs> Bombayı patlattı. <laughs> Evet, çok nadiren patlatırım bombayı ama ben böyle patlatasım geldi. Ali kimle konuşuyorum? Heh. Arkadaşlar ben Leaf'lere, aslında Leaf'lerde haksızlık var. Bakın. Bakar mısınız? Buster Leaf yok. Ayrıca Leaf'lerin hareketi de yok. Mesela yani Leaf'lere oyun haksızlık yapıyor. Şu an hem oynayıp hem bulamıyorum. Şöyle şeyleri yok. Ya ben niye Gossip Girl'üm ya? Peki neden bunu istemiyorum? Açıklayayım mı? Arkadaşlar bu mavi değil. <laughs> Ben o takımda turuncu. Arkadaşlar ya ben bence arkadaşlar üç takım olması iyi mi derseniz yani düşünceliyim. Bence ama iki, iki takım varken daha güzeldi oyun. Ama bilmiyorum yani. Oha, öndeyiz. Nasıl ya? Ay, karıştırdım mı? Karıştırmışım. Öndeyiz diyorum. <laughs> Ben de. E, bu ne? Bu ne işe yarıyor acaba buna? Bir şey anlamadım. Neyse çıkalım, boşver. Şimdi buradan normalde iki kat ödüle basmam lazım. Ama böyle. Bilgisayardan böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi inşallah yüklen... Üf. Yani niye bu kadar bug'a giriyor? Ben düzeltip geliyorum diyeceğim. Oyun da açıktı. Yani anlayamıyorum. Oyunda ne oluyor? Neyse durun bir şuradan bir şey gelmiş mi bakalım. Arkadaşlar bu arada siz de buraya bakmayı unutmayın. Çünkü burada bazı... <gasps> Bir dakika. Arkadaşlar ben size evi göstermiş. Arkadaşlar bu arada ara sıra da yani şey oluyor artık bir yere, tek bir yere ışınlanabiliyoruz. Takas yapmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada e, hani şu pet şey var ya. Ben ona çok şükür nasıl yapıldığını öğrendim. Yani siz söylediniz <laughs> doğrusu. Ben öğrenmedim. İki saat evime gideceğim değil mi? Onu mu istiyorsunuz? Abi neden yani? Eskisi daha iyiydi. Evdeyken evde şey... O ne lan? O ne lan? E bana niye böyle oluyor? Ona niye öyle oluyor? Bilmiyorum.
Onda nasıl öyle oluyor? Neyse boş ver, inelim. <laughs> Arkadaşlar bu şimdi benim evim. Evet biliyorum kötü ama olsun, gezdireceğim şimdi size. Şimdi bunu düzenleyeceğiz. Arkadaşlar burayı böyle yaptım. Kötü de neyse. Burayı da böyle yaptım işte. <laughs> Buraya mavi köşe yaptım. Ama şimdi bu koltuğu nereye koysam diye düşündüm. Şurayı çıkartacağız, çıkartacağız. <laughs> İçinden ne çıktı ya onu? Öf, bilgisayardayken de yapamıyorsun ki bunu. Nasıl yaptığına hiçbir fikrim yok ama. Rengini değiştirelim ya. Böyle çok kötü gözüktü bence ama. <laughs> O ne be? Neyse düzelteyim şunu. Lan. Of ya arkadaşlar ya. Ne oluyor bu oyuna? Şöyle yapalım bari. Böyle nasıl oldu? Tamam şimdi şey hala var. Arkadaşlar böyle de iyi oldu bence. Ama hala Waltz duvar kağıdım yok. Bakayım ne kadardı. Hmm, sırf bunun için alırım. Bir de şu koltuk falan aşırı iyi. Şunu kullanırım ben. Şunu. Bu var da neyse, bu çok önemli. Aldım gitti. <laughs> Aa tıkla. Tamam. Evet biraz fazla hızlı harcadım. Tamam şimdi. Bu ev düzenleme videosu oldu ama bence bir sorun <laughs> olmaz. Yani tam tersi buraya koymak gerekmiyor mu? Sanki.
Başka masam yok mu benim? Başka masam. O kadar paket alıyoruz ve siz bize masa vermiyor musunuz? Şakasınız ya. Arkadaşlar bu arada kaç tane sandalye verdi? sekiz vermiş ama yeter mi bilmiyorum. Neyse boşver. Ben ev düzenleme videosu oldu resmen. <laughs> Ben buraları geçeyim yapıp yani bir şeyler yapayım. Çünkü bu ev düzenleme videosu değildi. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettim. Hani e, şu kutudan çıkartmıştım ya videoda. O eşyamış. Yani bir şey demek istemiyorum yani. Dünyanın en saçma eşyası olabilir. Ama yer çekiminden nasıl girdiğini bilmiyorum. Şimdi bu odada ne yapıyorsun diye soranlar için arkadaşlar şu koltuk falan var. O ses niye geliyor anlamadım. Şu koltukları da değiştirelim. Buradan çok girelim bok gibi. <laughs> Güzel. Evet arkadaşlar devam edelim. <laughs> Ben her şeyi hallettim. Evet buralar hızlandırabilirsiniz bu arada az önceki yere. Çünkü sadece şey yaptım. Şu an şunu açasım var. Durun bir açıp geleyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Yine güzel bir şey çıkmayacak ama hadi. Ben dedim bakın ben ben şansım böyle kötü değil, iyi de de iyi. Yani orta ama daha çok böyle şeylerde şey oluyorum. Ama böyle hiç beklemediğim anda oluyor. Hep. Neyse. Ay. Ha. Şimdi yine bu oyunu oynayacağız. <laughs> Oynaya oynaya gına geldi bana. Arkadaşlar bu arada ben geriden yine mavi isimli olabilirim. <laughs> Çünkü bilmiyorum yani. Özel dünya kurmak çok iyi oluyor. <laughs> Biri atladı. Daha oyun başlamadı. Buradan geçen hmm, düşenler oldu. Oyunun sesi kapalı ama bana nasıl ses geliyor?
Arkamdan geliyormuş. Ben görmedim. Ya bunlarla hiçbir şey görmüyorum. Aa! Bu ne ya? Şakasın. Yuh. Ha tamam, bir canım var elimizde. Tövbe estağfurullah. Herkes köşede. Rahat oturuş, oturuş. Bilerek yapıyor ya. Bu oyunu oynarken duruş falan yapmayın arkadaşlar. Şunun kelebeliğin ke kelebekten hiçbir şey göremiyorum. Hı. Bana diyeceksiniz ki neden arkada geçsin? Ya ne olur ne olmaz diye. <laughs> Belki önlerine laf çıkar bir anda yönümü değiştiremem diye daha rahat olsun diye yapıyorum bence. Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben diğer oyunu bekleyeceğimden dolayı şey yapıyordum da. Bu arada bunların renklerini belirleyemiyor muyuz? Tebrik, tebrik edelim ben de. Ay. Tebrikler. İyi oyundu, tebrikler. Kimse beni umursamıyor. Tebrik ediyoruz be. Bakın bu sefer bug olmadı.
Arkadaşlar bu arada size şöyle diyeyim. Ben her gün girip böyle yapıyorum. Ama belki daha çok ara vererek yapıyorum. Bilmiyorum. Bana bir anda bütün hepsini doldurmak çok fazla geliyor. Ne bileyim. Ama belki bu videoda çoğunu yapabilirim. Normalde şey yapıyordum arkadaşlar. Hani bunun normalde dört yüz ya sınırı, altı yüz yapıyordum. Ama şu an e, reklam izleyemiyoruz. Yani belki dört yüze kadar falan gelirim. Öyle bitirdim videoyu. Bilmiyorum. Neyse kaybetmedik ya, ona şükredelim. Yeni oyunun gelene kadar bekliyorum. Tabi size bir saniye gibi gelecek de neyse. Arkadaşlar pardon. <laughs> Ben video başlattım sandım. Daha yeni fark ettim. Duramadığım için sonda yaptım. Neyse. Of, en fena oyun ya. Arkadaşlar bundan düşün, düşünce oyun komple bitiyor. Kaç tane canınız olduğuna bakmadan. Çok sinir bozucu oyun. Yani ben pek sevmiyorum bunu. Ama eğlenceli olduğu kesin. Ama bu çok kişilik oyun. Özellikle ilk çıkınca kaybetme olasılığınız daha yüksek. Çok fazla kişi varsa mesela oyunda ve bunu oynuyorsanız biraz riskli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aslında bundaki taktik şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk bir yerde duracaksınız. Sonra o az kalınca diğerine falan geçip yapacaksınız. Ben öyle oynuyorum yani. Direkt dolanarak oynamıyorum. Çünkü şey. İyi oyundu tebrikler. İyi oyundu tebrikler. <laughs> Neyse. Günlük sınıra ulaştım. Arkadaşlar bunun sınırı da çok sinir bozucu. Bir dakika. Bir dakika. Bunu iki kere oynayınca bitiyor. Ama iki kere oynayınca iki tane açılıyor. Ama ben her gün bunu da yaptım. Yani bu da mesela sen bundasın. Bunun yarısı var, bir tane daha atlatıyor. Buraya gelebiliyorsun mesela. İki tanesini yaptım. Bunun yarısı varsa iki tane atlayabilirsin. Burada çünkü üç tane sınır var.
Geldim öyle bitirdim. <laughs> Ama bitirmenin kötü bir yanı var arkadaşlar. Bu kadar şey yapamayacağım ama ben premium bileti almayı düşünüyorum. Bu yüzden üç yüz dört yüz görüyorsunuz zaten, dört yüz beş yüz. Kostüm ne yapıyor? Onu merak ediyorum aslında. Bir bakacağım buna. Ama şunu çok oynayasım var. Niye bilmiyorum. Kazanıyor mu onu da bilmiyorum ama A D ile oynanıyordu. Ha. Ben niye yeşilim? Ha doğru, en son yeşilin rengini çok beğendiğim için de. <laughs> Çok soft bir yeşil. Bu ne yapıyor ki? Bu üstümüze gidiyor. Ay sarı sarı sinir bozucu ama sarıya yakalanmazsınız. Mesela turuncuya şöyle atlatacağız. Tamam. Yeşil ha bu. Benim yeşilim daha güzel. <laughs> Ma bazen düz gidenler çok sinir bozucu oluyor. Arkadaşlar ortaya gitmek ya sarı işte. Sarı sinir bozucu ama hiçbir şey yapmıyor. Sinir bozucu ama. Kırmızı ne yapıyor? Oha. Ben hiçbir şey anlamadım ki. <laughs> Ben izliyorum öyle. Hiçbir şey anlamadım. Ya boşuna oynamışız. Ama bunlardan çok az veriyor ya. Neyse durun, bir zırha bakacaktık. Ben unuttum, bir daha oynamaya gidiyordum. Ne kadar hızlı premium bileti bitirdim. Bakın arkadaşlar öndeyiz. Bas. <laughs> He, bu arada arkadaşlar ee, Volt dışı tutan takipçilerimi de çok seviyorum yani. Bu arada benim sadece güncelleme hakkında bir şikayetim var. Eski güncellemede üç takımın e, bu kalp vardı. Bir tarafında kırmızı, bir tarafında mavi, bir tarafında yeşil vardı ve öyle emojiler vardı. Bu sefer onlar gelmemiş. Bu benim sinirimi bozdu. Çünkü emojiler çok güzeldi. Yani ben yeni emojiler gelince bir şey oluyorum çünkü yeni emojiler yani hep aynı emojiler oluyor zaten. Bazen çok güzel emojiler geliyor ve gidince üzülüyorum. Çünkü ama bakın yeni özellik gelmişti biliyorsunuz ki üç tane koyabiliyordunuz mesela. Yani iki tane de olabilir. üç tane neden onu bilmiyorum. <laughs> Ama bakın şu emojiler iyi. Yani ne bileyim.
<laughs> Niye bir sustum be? Şimdi kostüm nerede? Ha, burada. Bu değil mi? Tamam, kiralayıp geliyorum. Dur. Bakın Volt. <laughs> Arkadaşlar kiraladım ama belki videoyu bitirebilirim şimdi, neyse. İzleyelim. Bu ne? Çok gereksiz. Şu an anlamaya çalışıyorum zırhı. Ha tamam böyle. Ee, bu mu? Sadece bu mu? Shift'e falan mı basıyoruz acaba? Bu ne? Arkadaşlar bu hiçbir şey yaramıyor. Çok <laughs> boş bir zırh. Oo. Tamam, daha yeni anladım. Güzelmiş, tamam. Sözümü geri alıyorum. Güzel ama yani Sky'ın zırhından daha kötü. Yalan söyleyeyim. Sky'ın zırhı güzel uçuyor. İstediğimiz zamana kadar mı? Aa, istediğimiz zamana kadar değil. Tamam. Neyse, bence güzel. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey mi anladım? Şimdi eğer çantaya tıklarsam arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle gelmez. Yani bakıyorum şimdi. Belki işe yarayabilir. Gelebilir de. Yeni yazıcı yok. Olmuyormuş ya. Çünkü zırha özel bir şey ya. O yüzden. Arkadaşlar ya. Videoyu bitirsem mi? Şimdi siz izlerken şey düşüneceksiniz. Zaten video kaldığı sırada anlarsınız ne zaman bitirdiğimi de. Neyse. Şöyle bir alan bulayım. Ve of, iki saat eve gideceğiz değil mi? Ay, neden ya? Neden? Şimdi ben evimi bulmak da var değil mi? Benim evim nerede mesela? Buradaymış, tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.